İyüz bileyim ne şeydenir raji? Bismillahirrahmanirrahim. Tasimim tilki ayatül kitabil mübinnim. Li allee ke bahim neşe ke illa yekunumübminim. İnne şerri nünezil alehim nesemay ayetten ana kuhum leha hadiyyim. Ömayyetihi minzikli miner rahmani muhtesin illa kanıvan hümrizyim. Fakat kezebu fesiyetihi men ba'u bihi yestezi'un. Evelem yera ile lazı kemen betna nefiya min kulli zevcin kerim. İnne fi zalike le ayeh ve makane kane ekseruhum Ve inne rabbike le azizur Ve izna da rabbike Musa eni tilka mezzalimin. Kavme firavun ela yetekun. Kale rabbi inne hafü eyyüke zibun. Ve yedeyku sadri ve la yentaliku lisani fe ersil ila harun. Ve lehum aleyye zembünü fe hafü eyyaktulun. Kale kella fe seba bi inna meyakü müstemiyun. fetiya firavne fe kula inna rasulü rabbil aleminim. Enesil ana beni İsrailim. Kale elem nurabbi fina velide ve lebiste fina min umuri sininim. Ve fealte falete kelleti fealte ve ente minel kafirinim. Kale fealtuha ize ve ne dallinim. Fe ferartu minküm lemme ahftuküm fe rabbi hukme ve cealeni minel murselinim. Etilke nimetin nimetün temennühâ aleyye en beni İsrail'im. Kale firavnü ve ma rabbül aleminim. Kale rabbü semavati vel azı ve ma beyne in küntüm mukaninim. Kale limen havlehü elâ testemiyûnüm. Kale rabbüküm ve rabbü abayikümül evvelinim. Kale inne rasulekümüllezdi vesileyleykümle mecnunüm. Kale Rabbül Meşriki ve Mağribi ve ma beynehüme in küntüm takılın. Kale leyni tehasle ilahen gayri le cüalenneke minel mescunin. Kale evvelev citivke bir şeyim mübinim. Kale fetih bihi in kümte mine sadıkın. Fe elka sahu feyzahiyye subanüm mübinim ve nezeya yedehu feyzahiye beyda ulin nazirin kalelil meleyi havlehu inne hazal sahrun alim yurizu e yuhricekum min azukum bi sihrihi fe kalu ercih ve hahu ve bas fil medayini hashirin yetu ke bi kulli saharin Fe seharatu Bekh ilel inne azze hale emtüm müştemiyûn Le'alle ne'netze bihu seharate in kanu humu lugalibîn felema li firavne eyyen le'nel am ve inne hükm el mukarrabîn Kale Musa elkuma tüm mulkun fe elkahu ve kalu bi firavne inna le nahnu lugalibun fe elka Musa asahu fe izahiye telkafu ma yefikun fe ulukiye kalu amenna bi rabbil alemin rabbi Musa ve harun Kale amen tüm lehu kable en azene leküm innehu leke biri hükümü lezdi allemekümü sıhrı felese fetalemünüm. Lehu katı anne ediyeküm ve cüleküm in ilafi ve lehu salibenneküm ecmeayinim. Kalu la inna ila rabbina munkalibünüm. İnna natme'u eyyâ firalena rabbuna atayana en kunna ebelel müminin ve evhayna ila Musa enesri esri bi ibadi inneküm mütebevün fe esele firavnü fil medayini haşirin inne havlayi leşir zimetün kalilün ve innehüm lene ale ve inne ale cemiyün hazirün fe ahrajnâhüm min cennâti ve uyun ve kunûzi ve mekamin kerimim Kezalik ve naha beni İsrailim Fetbevuhum müşrikiyinim Felemma tereal cem'ani kale asabi Musa innale mudrakunum Kale kella inne ye rabbi seyyehdinim Fevhayna ila Musa inedribi asekel bahri Fenfeleka fekane küllü fikrin fetavdil azimim ve izlefna <Sessizlik> semel aharine ve cinne Musa ömen meyahu ecmeyin sümme uraknel aharine nefi zalike le aye ve makan ekser hümmüminin ve inne rabbekim Ve inne rabbeke lehu velazizur <sessizlik> rahim <Sessizlik> ve aleyhim nebe İbrahim'im. İskaleliye bihi ve kavmihi mata ta büdünüm. Kalü <laughs> ne abüdü asna meni fe nezallü Kale hel yesme uneküm Ev Evye fe uneküm evye Kalu bel ve cidna abayna kezalike yef Kale eferayi tüm maküm tüm ta en tüm ve aba hükümül akdemünü, feinde innehum illâ rabbel âlemîn ellezî alekâne fe ve yehdîne ve ve yutîmün ve yeskîn ve izâ meritü fe ve yeşfîn ve lezî yumîtûni sümme Vellezi ve lezî firâli hatiyeti yevmeddîn rabbî hebli hukme ve elhikni bis ve celli lisane sıdkın fil ahirini, ve celli veraseti cennetin ne'imi Vafirli afirli ebi innehu kane dallini ve la tufsini yeme yubasun Yeme la malu ve la benunu illa menetallahe mi kalbin selimi Ve uzli fetil cennetu lil Ve burizetil cehimu lil gavinim ve kıyle lehum eyne ma kuntum tabudun min duni llah el yensurunekum ev yentesirun fe kub ki bu fiyahum ve lagun ve cunud iblise ecmeun kalu ve hum fiha yatesimun tallahi in kunna le fi dalalin mubin iznu bi rabbil ve ma edallena illa al-mujrimun fe ma lana ve la sadiqin hamim fe la anna lana kiratan fe min el muminin in fi zalika li ayah ve ma kan yakseruhum ve inna rabbeke la huwa al-azizur rahim kezebet kamul hunil mursalin iskal lahum İnni leküm resulün emin fetekullah ve tayyun ve ma ecri in ecri illa ala rabbil alemin fetekullah ve tayyun kalu eni leke ve cebeyakel ezelün kale ve ma ilmi bi ya melün in illa ala rabbil levteşurun ve ma'ine bi taridil mu'minin inene illa nezirun mubin kalu leylem tentehi yani le tekunenne el mercumin kale rabbi inni ka inne kami kezebun feftah beyni ve beynehum fetav ve necini ve memme ayye minel Fencinahu ve memmeahu fil fülkeli meşûnü sümme arakna badül bakînim. İnne fî zâlikele âyeh ve mâkân ekseruhum mü'mininim. Ve inne rabbi lehüvel azîzir Kezzebet adunil mürselînî. İskâle lehüme hûhüm hudûn elâ tetekûnü. İnni leküm eminim. Fetekullah ve ya yönü ve mealeselikum aleyhimin ecri in ecrie illa ala rabbil alamin. Et ibnun nebi kulli <Sessizlik> ruyyin ayeten tabesun ve et hizun mesanya lelekum tahludun ve iza betashdum etaşdum cebbari inne feccelullah ve ve tekulleze meddekün bi ma talemun emeddekün bi enami ve benin ve cenneti ve uyun inne hafu aleyküm azabe yemin azimim, kalu sevayn aleyna eve yaste emlem teküm mineli va İn haza illa hulukul evvelin ve manahnu bi muazzebin fekeze buhu felek nahum in nefizalike le aye ve makan ekseruhum ve inne rabbike le huvel azizur <laughs> kezebe semudul murselin iskale lehum hum salihun la tetekun in lekum rasulun emin fetekullah ve tuyun ve ma eselüküm alehi min ecri in ecriye illa ala rabbil alemin etutraku ne fi ma aminin fi cennati ve uyun ve zürüvü ve nahlin taluha hedim ve tenhutune min el cibali <Sessizlik> buyuten <Sessizlik> farihin fetekullahi ve yatayun ve la tutiyu emral musrifin Ellezini usidun efil azı ve la yusliyihun. Kalı inne ma antemine el musahariyinim. Ma ante illa beşerü misliyine fetibiyetinin kün temines sadıkıyinim. Kalı haziyihine kâtül leha şirbu ve leküm şirbu yemin malümm. Ve la temesuha bisuhiyinip eyhu zeküm azabu yemin azîmm. Fya karuha fya sbehu nadiminim. Ve hazehümül azabi inne fi zalike ve ma kana ekseruhum ve inne rabbeke lehuvel azizur <laughs> rahim Kezebet kavmü il murselin iskale lehum ehuhum in el atetekun resulün <laughs> emin ve tayyunum ve ma eselikum aleyhimin ecri ecriye illa ala rabbil aleminim etetune zükrane min el alemini ve tezerune malek aleküm rabbüküm min ezvaciküm belentüm kammün adun kalü leylem tentehi alutu letekunenne minel el muhracin kale inni li amelüküm min el rabbine cinni ve ehlimin ma yamelun fe ne ehlehü ecmeayin illa acuzen fil Sümme el aharini ve emtar nalihim metara fesaye metarul münzerinim. İnne fi zalike ayeh ve makane ekteruhum mü'mininim. Ve inne rabbeke lehu el azizur <Sessizlik> rahimim. Kezze be ashabü leyketil murselin. <Sessizlik> İskale şuaybün elatetekun. İnni leküm resulün eminim. Fetekullahi ve tayyunu ve ma eselikum aleyhi min ecri in ecriye illa ala rabbil alemin. Eful ve la tekunu minel muhsirin. Ve zinu bil kıstasil müsteqim. Ve la tebhasu nasi eşyahum ve la tasif ve tekul lezi aleka hüküm vel cibilletel evveliyini kalu inne ma ente minel musaharini ve ma ente illa beşerü mislüne ve inne zunnu kelle minel kazibini fe eskıt aleyna kisefe mine semayin künte mine sadıkini Kale Rabbi alemi bima tamelun fekecebuhu fehazehum azabü yemizzulleh innehu kane azabe yemin azimim. İnne fî zâlike le âyehü mâ kâneyserühü mü'mininim. Ve inne Rabbeke lehü azizü'l-rahîm. <laughs> Ve innehü le tenzilü Rabbil âleminim. nezele bihir ruhul eminim. Ala kalbike li tekûne minel bi Bilisanin arabiyim mübinim. Ve innehü le fî zübürü أَوَلَمْ يَكُوْلَهُمْ عَيْتَنَهُ إِيَالِمَهُ أُلَمَاؤُ بَنِي إِسْرَائِيلِ وَلَوْ نَزِلْنَاهُ أَلَى بَادِلَ آجِمِينِ فِي كَرَائِهُ أَلَيْهِمْ مَكَانُ بِهِ مُبْتَمِينِ كِذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي كُلِّ بِلِدٍّ مُرْجِمِينَ لَا يُبْتَمِنُ نَبِيُّهَا تَطَيَّرَ بُلْعَزَبِ الْإِلِيمِ Fi kulu hel nahnu muzarun efe bi azabina yestadilun efe immetanehum sinin süme caehum makanu yu ma agnean hum makanu ve ma ehlekna min kariyetin illa leha zikra ve ma kunna zalimin ve ma tenezzelet bihi ve ma yenbeği lehum ve ma istatayun innehum an issemiyi gille ma Allah ilahine hara fe minel muazzebin ve enzir tekel akrabin vahfid cenahike limeni <Sessizlik> tebeyake minel müminin fe in asavke fe fekul inni beriyum mimma tamelun ve tevekkel alel azizir i rahîm. Elle zîra ve tekallübeke fîs-sâcidîn. İnne hühü ve semî olu alîm. Hel ala alâ men tenezzelû şeyâtîn. Tenezzelû alâ külli efâkin esîm. Yülkümün es ve ekserühüm kazibun, Ve şu arâyü yetebiühümül gavunum. Elem tera ennehum fi ve ennehum yekulune ma la yefalun amenu ve amilus salihati ve zekerullah kesirau ve tesaru min mazulim ve seyalemul lezine zalemu eyye munkalebi yen kalibun lazim